Sana bunu verelim.
Kadınlara vurmak istemem. O yüzden lütfen.
O zaman bu kızımızı verelim. Ha tamam ya, sen tweetini yaz. Biz bekleriz, ne olacak, bir saniye ablası. Hashtag de koy oraya. Yardır kaplan. Oo, mezuniyet balosunda buna çakmaya çalışan çocuğa yazık be.
Öyle olsun.
Hallet şu belasını siktiğimini.
Konuşmana dikkat et.
Ya bir siktir git. Kafanı çevir bebe. Çevir şu kafanı. Aa, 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 aa. <laughs> Durun! Durun!
Ateşi kesin! Ateşi kesin!